Canım hocam benim.
Efendim ne yapıyoruz? Hızlıca şimdi bu formülü veriyoruz. Bakın, kırmızı pancar. Bunu unutmayın. Bu kırmızı pancar. Şimdi biz geçen hafta dedik
Hocam sana bıçak var.
kırmızı pancar. Geçen hafta dedik 500 bin lira artmış fiyatı hemen.
Aa, ayıp ama.
Yani bu kadar olmaz. Çok yanlış bir şey yani.
Yapmayın ama ya. Aa, günah bu millete, ben bir şey tavsiye ediyorum hocamla beraber hemen fiyat arttırıyorsunuz ya.
Onun için siz siz olun. Evet. Bakın şuraya, muazzam bir şey.
Bak.
Kıpkırmızı hücre sanki.
Ne demek?
Efendim kırmızı pancar dediğimiz çok alkali. Benim kitaplarım vardı. Şifalı Bitkiler kitabında. Şuradan hemen bir tane alalım. Şifalı Bitkiler kitabında alkali asitik listemiz var. Bu listede 3. sırada yani 1, 2, 3 turp. Burada da var yine turpumuz. Kırmızı pancar ve havuç.
Ne faydalı bak.
Bunlar dünyanın en alkali bitkisidir şu anda.
Şunun yüzüne bakmıyor.
Maalesef ülkemizde çok az tüketiliyor. Yeni yeni biz söyleyeli 5 senedir bakmıyor.
Evet ben biliyorum kimse yüzüne bakmıyor şu kırmızı pancarın.
Turşu yapıyorlardı. Onda hiç kıymeti harbiyesi yok.
Çünkü ben de sevmiyorum da anlıyorum ben, biliyor musun?
Yok. Bunun suyunu ne yapıyorsunuz? Katı meyve sıkacağında bunu atıyorsunuz. Bu katı meyve.
Kaç tane atacağız?
2 tane. Herkesin ölçüsü yumruk büyüklüğünde.
Yumruk.
Yumruk büyüklüğünde. Burada bunu alıyorsunuz. Bu şekilde Şifalı Bitkiler kitabında bunun nasıl yapılacağının terkibi de var orada. Yumruk büyüklüğünde 2 tane kırmızı pancarın suyunu sıktınız.
Hayatım Aralık ayı bak, ruhsal ve bedensel arınma ayı diyor hocam. Onun için bunu yazın ve yapın. Mis gibi girin yeni bir yıla.
Ya meyve suyu içecekler. Kolay size bir şey. Birincisi bu. Sıktığımız bunu koyduk.
Kırmızı pancar.
Arkadan havuç. Havucu alıyorsunuz. Bakın neye işaret ediyor? Omurga gibi sanki. Bakın. Omurga. Bakın kesiyoruz şunu şöyle. Bakın içinde tabi ironi yapıyoruz burada.
Evet.
Yani bakıyorsunuz aynı içinde ne var? Omurga gibi böyle. A vitamini yoğunluğu, kemiklere yönelik hocalarımızdan öğrendiğimiz. Bunun da ne yapıyorsunuz? Suyunu, 2 tane bu boy havucun suyunu da sıktınız. Evet. Arkadan ıspanak. Bu ne Seda Hanım ya? Bu ıspanak yazmışlar üstüne ama.
Hocam bunu bulduk. Kusura bakma, pazara gittik acil acil.
Bu pancara benziyor.
Bunu beğenmedin mi?
Ispanak.
Aslında nasıl olmalı? Biz bunu ıspanak diye aldık.
Vallahi bizim ıspanaklar bu havuç da pırasaya benziyor. <laughs> Ispanak şöyle falan olmalı yani, bu kadar.
Ya.
Bizim çekimlerimiz vardı Reyhan Hanım. Bu çekimlerimizde ıspanağı gösterdik.
Vereceğiz, birazdan vereceğiz.
Orada orijinal ıspanak şu elimde yakın çeksin arkadaşlar, bu kadar olur.
Ah rezil oldum.
Şimdi buna baktığınızda işte bunun insan neslini ne beklediğini görün. Şuraya bakın bir kere. Bu çok acı bir şey. Bunun içinde ne kadar ıspanak, ne kadar nitrat.
Ama hocam sen diyorsun ki ıspanak böyle olur. Ben hiç böyle ıspanak görmedim. Hep gördüğüm bu.
Ya gel, gel cumartesi gün, cumartesi gel köy pazarımıza, İnebolu pazarına.
Bunlarla büyüdüm ben. <coughs> Değil mi? Bak işte böyle.
Böyle küçükleri.
Evet, evet.
Ama bunun çocukluğumdan beri ben şunu yedim ıspanak diye.
Vallahi bu,
Tüh, yanlış mı yemişim?
hay buna sarma yap, sar sar yani bu, yani bu ne bileyim böyle.
Ondan Temel Reis gibi olamadım.
Ya.
Safinaz olarak kaldım.
Efendim işte siz siz olun, tabii ıspanaklar. Bizim her cumartesi köy pazarımız var. Topkapı'daki merkezimizde. İnebolu pazarı. İnebolu'da direkt üreticiden sizin için özel olarak biraz sonra görüntülerini de göreceğiz. Burada bu ıspanağı sıkıyorsunuz. Sıktığınızda yine bir alkali, dünyada en önemli. Üçüncüyü de sıktık.
Şimdi kırmızı pancar dedik.
Kırmızı pancar, havuç dedik, ıspanak dedik.
Havuç dedik, ıspanak dedik. Bekleyin reklamlar. Kağıdı kalemi hazır olmayanlara da yine bir fırsat veriyoruz.